Merhaba arkadaşlar. Bir buton seç oyununa hoş geldiniz. Video içerisinde yirmi soru var. Hazırsanız başlayalım. Bu telefonu istiyor musun? Evet diyen eski Nokia alıyor.
Bu arabaya biner misin? Oo, çok iyi be.
Bu hediyeyi kabul ediyor musun? Ben evet diyorum.
Bu yerde tatil yapar mısın? Yes! Bu yemeği yer misin?
Ouch!
Ispanaklı yumurta!
Bu oyunu oynar mısın? Ben evet diyeyim. Oo! Bu süper gücü istiyor musun? Ben evet diyeyim, ya siz? Oo, kuş gibi uçtuk.
Bu hayvanı evde besler misin? Maymun çıktı.
Bu meyveyi yer misin? Durian meyvesi çok kötü kokar.
Burada yaşar mısın? Ay arkadaşlar, kesin villa çıkacak, evet deyin. Bu ne be? Issız ada çıkmış. Yılbaşına bu hediye alır mısın? Tuvalet kağıdı. Ama altın. Buna sahip olmak ister misin? Kaç kişi evet dedi?
Bir dilim ister misin? Woo, pasta kime çıktı?
Bu olmadan bir ay yaşar mısın? Hayır. İyi ki hayır demişim.
Bunu denemek ister misin? Ben evet diyorum. Oo, paraşütle atlayacağız arkadaşlar. Bunu satın alır mısın? At çiftliği.
Bu kutuyu açmak ister misin? Kaç kişi yalan seçti acaba?
Bu ayakkabıları giyer misin?
<laughs> Buraya gitmek ister miydin? Oo, uzaya gittik. Bu kanala abone olmak ister misin? Hadi abone ol, hep beraber eğlenelim.